Kudüs nerede ve onu bu kadar değerli kılan tarihi nedir? Kudüs, İsrail ve Filistin orta noktasında yer alan bir kenttir. Bu kent, üç semavi din olan İslam, Yahudilik ve Hristiyanlık için çok kutsal bir yerdir. Bu yüzden de birçok savaşa sahne olmakla birlikte defalarca yeniden yıkılıp yapılmıştır. Ancak yıkım veya yeniden yapım geçirmeyen tek yapıt Kubbetüs Sahra'dır. Peki Kudüs dini olarak neden bu kadar önemlidir? Hz. Musa'nın peygamberlik yapmış olduğu topraklar olan Kudüs, Yahudilere vaat edilmesi ve Süleyman Mabedi yani ağlama duvarının orada bulunması, Hristiyanlar açısından da Hz. İsa'nın alametleri olduğu inanılan kutsal mekanların bulunduğu yer olmasıyla birlikte Hz. İsa'nın burada çarmıha gerilmesinden dolayı önemlidir. Biz Müslümanlar için önemine değinecek olursak, hicret sonrası 17 ay kadar Müslümanlara kıble olmuştur ve Peygamberimizin miraca yükseldiği yer olması ve Miraç gecesinde Peygamberimizin diğer peygamberlerle birlikte namaz kıldığı yer olması bizler için önemli değerlerdir. Günümüze kadar gelmiş Kudüs'teki en eski İslam yapıtı olan Kubbetüs Sahra bilinen ilk kubbeli eserlerdendir. Aynı avlu içinde yer aldığı Mescid-i Aksa ile üstü altın kaplı olan Kubbetüs Sahra şehrin her yanından görülür. Bu görkemli yapıt farklı dinler tarafından ele geçirildikçe bu dinlerin merkezi yapıtı haline gelmiştir. Bu ihtişamlı yapı tarih boyunca onarılmış, eklemeler yapılmış ve günümüz haline almıştır. Ayrıca Kubbetüs Sahra'da bulunan muallak taşı Hz. Adem Aleyhisselam'ın ilk ayak bastığı, Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın Hz. İsmail'i kurban etmek istediği, Hz. Davut Aleyhisselam'ın tövbe için Allah'a yalvardığı, Hz. İsa Aleyhisselam'ın çarmıha gerildiği ve Peygamber Efendimizin de miraca yükseldiği yerdir. Süreyya Yüksel takımı olarak sunumumuzu Kudüs şairi Nuri Pakdil'in şiirinden bir kesitle kapatmak istiyorum. Gel, anne ol. Çünkü anne bir çocuktan bir Kudüs yapar. Adam baba olunca içinde bir Kudüs canlanır. Yürü kardeşim, ayaklarına bir Kudüs gücü gelsin.